Merhabalar, ben Ekin Karatay, ColdwellBanker Batı Gayrimenkul'de gayrimenkul danışmanıyım. Cenker Erdamar ile İzmir'de Ocak ayında Blue Start eğitiminde tanıştık. Cenker Erdamar, gayrimenkul konusunda profesyonel olmak isteyenlere temel eğitim veren, aynı zamanda bilgeliği ile bizlere yol gösteren bir hocadır. Cenker Hoca ile katıldığım eğitimde zamanın ve dersin nasıl geçtiğini anlamadan sertifikalarımızı almıştık. İnanılmaz akıcı bir dille bizimle tüm tecrübelerini, bilgisini paylaşmıştı. Eğer sizler de gayrimenkul konusunda uzmanlaşmak istiyorsanız, profesyonel olmak istiyorsanız bence ilk durağınız Cenker Hoca olmalı diye düşünüyorum.